Arkadaşlar genç olarak Türkiye'de gördüğünüz en büyük sorun ne?
Ekonomi.
Ee, ya ben öğrencilere yeterince olanak tanınmadığını düşünüyorum. Mesela bu K Y K bursları çok orantısız dağıtılıyor. Yani fakir olan bir kişiye geri ödemeli çıkarken daha dur, maddi durumu iyi olan birine işte ödeme, geri ödemesi çıkabiliyor.
Fiyatlar, market fiyatları deseniz aldı başını gidiyor. Bir K Y K bursunda e, verilen parayla hiçbir şey alamazsınız. Ev kirası ödeyemezsiniz. Ondan sonra yurt parası ödeyemezsiniz. Yaşanılmıyor yani. Yıllardır e, aynı vaatlerde bulunup hani bir faaliyet geçirilmiyor. En azından yeni biri gelsin. En, onun da faaliyetlerini gönderin. Bu kadar yani.
Yani değişiklikten yanasınız.
Kesinlikle değişiklikten yanayım artık. Öğrenci olarak hani hem İstanbul gibi bir yerde, e, bu kadar büyük bir şehirde yurt sorunu çok büyük. Hem kız öğrenciler hem erkek öğrenciler için eşit değerde. Yurt sorunu inanılmaz büyük. Yurt yok, apart yok, ev kiraları deseniz almış başını gidiyor. Hani bu öğrenciler nerede kalacak İstanbul? Ben Muğla'dan geldim. Ee, kesinlikle kalacak yer bulamıyorum. Ee, sene için kalacak yer ayarlamak için mesela Temmuz'da falan dönmem gerekiyor. Ama benim okulum Haziran'da bitiyor. Ondan bir sorunun büyük olduğunu düşünüyorum. Yurtta kalıyorum. Genel olarak Maslak'taki yurt fiyatları e, altı bin lira ama ben e, Sarıyer Belediyesi'nin, C H P Belediyesi'ne bağlı olan bir yurtta kalıyorum. Orada iki kişilik odaya bin dört yüz lira veriyorum. Bu e, İstanbul'a göre gayet çok uygun bir yurt. Ama özel sektöre baktığım zaman e, iki kişilik odalar altı bin lira falan. E, ben mimarlık öğrencisiyim. Fazla e, kişilerin olduğu bir odada kalamam. Çünkü ben geceleri hiç uyumuyorum. E, full çizim yapıyorum. Böyle yani sorunların çok büyük olduğunu düşünüyorum ve değişiklik istiyorum.
Allah kolaylık versin diyelim tabii ki. Bir de iki bin yirmi üç ile ilgili soralım da hani e, sana samimi gelen demiştik az önce hani şey için. Ama samimi gelen bir siyasetçi ya da bir parti var mı sana? Onu bir biraz açıklarsan iki bin yirmi üç için. Tamam, görüşleri sor.
Cumhuriyet Halk Partisi. Evet, kesinlikle. Tabii ki onun da eksikleri var. Her partinin kendine göre eksikleri var. Ee, kendine göre güzel yanları var ama bana şu an Cumhuriyet Halk Partisi daha e, kafama yatıyor. Düşünce tarzı olarak, Atatürkçülüğü olarak, e, ekonomi olarak hani daha çok yatıyor. Tabii onlar gelince de e, o ekonomi çok iyi olmayacak en başta. Yine bir kötülük olacak ama en azından bir değişikliği görelim.
Ekonomi, benzin.
Benzin.
Abi böyle bir şey yok.
Ekonomi değil mi?
Araba var, araba var, gezemiyoruz.
Şu an Türkiye'nin en büyük sorunu direkt mülteci krizi. Mülteci krizi, çünkü mülteci krizinin olmasının sebebi direkt ekonomiye yansıyor. Bu zamana kadar geldiklerinden beri yüz on milyar dolar sadece mültecilere para harcamışız. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan çıkıyor, bir bu kadar harcadık, bir bu kadar daha harcarız diyor. Ama bizim olmayan parayı harcıyoruz. Bu zamana kadar doksan milyar dolar harcamışız ama doksan milyar dolar bizim değil. Faiziyle beraber yüz on milyar dolar olarak biz bu parayı geri ödüyoruz. Herkesin cebinden, her Türk vatandaşının cebinden benim cebimde olmayan yüz kırk dolarımı, benim cebimden olmayan parayı gitti başka mültecilere verdi. Ondan sonra ne oldu?
Onlar ne yaptı? Hatay'da, Mersin'de, Adana'da, Antalya'da her tarafta her şey var. Hatay'da mesela şu an genel nüfusun yüzde altmış üçü Suriyeli, Afgan mülteci olarak. Yani bu da doğum oranı olarak baktım mı on yıla yaydığımız zaman da her Suriyelinin, her Afgan'ın doğum oranı beş nokta üç. Şu an beş nokta üç doğum oranı. Bir Türk'ün doğum oranı bir nokta yedi. Bu on yıl sonra, on beş yıl sonra ne olacak? Şu an beş nokta üç milyon resmi kayıt var mülteci olarak. Bu on yıl sonra beş nokta üç doğum oranı ile ilerledikçe ne olacak artık? seksen milyon Türk yerine yüz on milyon Türk varken beş nokta üç olan azınlık olan Suriyeliler ülkenin geleceğiyle geleceğinde söz sahibi olacak. Ne olacak o oran? yirmi beş milyonlara çıkacak, otuz milyonlara çıkacaklar bu doğum oranıyla. E biz bunun önüne en kısa zamanda geçmediğimiz sürece ne olacak? Biz cebimizde olmayan parayı harcadıkça ne yaptık? Şeker fabrikamız vardı. Şeker, şeker fabrikalarımızı sattık. Un fabrikamızı sattık. Biz Türkiye kendi kendine geçebil-, geçinebilen bir millet olarak geldiğimiz yerden gittik mesela Suriye'den, savaş olan Suriye'den, bize kaçan yerden patates ihraç ettik. Bizim çiftçimize benzini şeyle sattık. yirmi beş liradan şu an benzin satıyoruz ama biz gidiyoruz mesela onlara üretme şansı vermiyoruz. Yerli tohumu yasakladık. Gittik ama Suriye'den mesela o savaş olan yerden patates almaya kalkıyoruz. Yani bu gidişte ülkenin herhangi bir hiçbir geleceğinin olduğunu düşünmüyorum.
Ekonomi, mülteci. Hepsi.
Bir Türkiye'de en büyük sorun, ben okula gidip geliyorum. Bir aylığa yüz on lira para veriyorum. Ben buradan pandemiden önce kırk beş liraya aylık yapıyordum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi okula gitmek gelmek sıkıntı bir. Okula gidiyorum, bir tost yiyorum on beş lira. Yiyemiyorum onda ya. Ben spor yapıyorum. Spor yaptığım için tavuğun kilosu ne kadar? yirmi otuz liraydı. Şimdi olmuş yetmiş beş lira. Tavuğun, pirincin, her şeyin artmış yani. Öğrencilik desen öğrencilik yapamıyoruz. Mesela ben şu an on birim, seneye geçeceğim. Okula gitme gelmeden kendimi açığa almak istiyorum. Okul hiç iyi gitmiyor abi yani.
Bundan sonra sınavlar olacak yani deneme testleri vesaire şunlar bunlar var. Bayağı bir sıkıntı.
Bunlar da paralı. Üniversiteye girerken bile para veriyorsun sınava girerken. Sınava girerken insan, bizim arkadaşım girdi. yüz seksen lira iki yüz lira bir para verdi. Çocuk bilmiyorum abi.
Şimdi genel durumu olmayanlar da kredi çekiyor biliyorsun, K Y K kredisi. Belki de sen de çekersin bilmiyoruz ama şimdi Ümit Özdağ bununla ilgili bir şey söyledi. Kılıçdaroğlu da söylemişti bununla ilgili ama e, yani sana samimi geliyor mu? Kaldıracağız diyorlar işte öğrencilere kolaylık sağlayacağız vesaire.
Abi ülkeye gitmiş yani. Bence bunu buradan döndüremezler ya. Bence hiç samimi gelmiyor ama yani herkes aynı şey abi. Ekrem İmamoğlu çok güzel gelecek dedi. Her şey çok güzel olacak dedi. Daha kötüsü oldu abi. bir yetmiş beşe minibüse biniyordum bir liraya, bir yirmi beşe. Şimdi oldu üç buçuk lira.
Şimdi sorumlusu e, İmamoğlu mu oluyor yoksa hükümet devlet mi oluyor?
Ya hükümet tabii oluyordu da ama o İstanbul için çok güzel olacak dedi. Her şey çok güzel olacak. Onun şeyinde sonuçta ama olmadı yani. Benim aynen ikisini de iyi bulmuyorum.
Yani bu konuda öyle düşünüyorsun.
Ben baştakini de bulmuyorum, Ekrem İmamoğlu'nu da iyi bulmuyorum.
Siyasilerden sana sıcak gelen var mı? Ya samimi bulun. Çünkü seçimler geliyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Bir bunu söyleyeyim de böyle.
Ya baştaki adama vermek istemem. Ama şey için iyi diyorlardı. Ankara Ankara'ya bakan
Mansur Yavaş diyorsun.
Mansur Yavaş, o bana biraz iyi geliyor. Herkes onun hakkında iyi diyor, Ankara'ya iyi bakıyor falan. Onun için oy verebilirim. O iyi benim içimi ısıtıyor biraz.
Yani mülteciler e, olsun, ekonomi olsun, insanların davranış biçimi, her şey olsun. Bir kere bunlar başlı başına bir sorun. Öncelikle tabii ki mülteci arkadaşlarımızın ülkelerine gönderilmesi gerek. Ben Esenyurt'ta oturuyorum mesela. Bakıyorum geziyor böyle altı yedi tane bebek arabası böyle sokağa şey barikat kurmuşlar sanki sokağa. Ondan sonra işte ekonomi olsun, şey olsun, yani o kadar çok şey var ki insanlar artık böyle çok gergin. Sürekli her yerde kavgalar çıkıyor. Zaten dünkü olayları gördünüz. Biri kendini yakıyor, biri sahilde çiftleşiyor, yürüyor, biri sahilde çıplak yatıyor. Yani bilmiyorum, o kadar çok şey var ki ben artık kelimelere dökemiyorum Türkiye'nin sorunlarını. En kısa zamanda, en kısa zamanda, en yakın seçimde sandığa güveniyorum. O yüzden sadece sözü sandıkta söyleyeceğim. Yani parçalayacağım orada sandıkta.
Bu sandıkla da olacak bir şey değil bence. Yani bu sandık olduğu zaman benim eğer iki bin yirmi üçte Tayyip Erdoğan kaybettiği anda kay- kaybedeceğini ben düşünmüyorum. Çünkü oy verilen, oy vermesi için vatandaşlık verilen beş nokta üç milyon Suriyeliden neden adamlar Tayyip Erdoğan çıkıyor, senin ülkende aç insanlar var, onlara diyor birer tane ev versek diyor, önüne diyor bahçe yapsak diyor, ekseler bitseler diyor. Yani Tayyip Erdoğan bana da bir tane ev verse, önüne de bir bahçe verse, kendim eksem bitsem herhalde ben de veririm. Hele savaştan kaçmış olsam, oradan kaçmış olsam onların oyları belirleyici olacak. Yani çok büyük belirleyici oy potansiyellerini oluşturdular. Bunlar ki bilerek yapıldı. Dün olan olayda T R T'nin muhabiri, kendi T R T yani Türkiye'nin ana resmi kanalı, muhabir diyor olayı yapanlar diyor Türktü diyor sonunda tweetinde. Yani Türk'ü kötülemeyi artık onlar geldi, evet Suriyeliler geldi, biz Suriyelileri kötülemeyelim. Neden? İktidardan yanayız. İktidar onları koruyor. Biz diyor Türklerden, onlar diyor Türk diyor olayı yapan. Sen başkasının yaptığı kendi yani yaptığın hatayı korumak için sen Türkleri kendi ırkını kötülüyorsun. Bu durumun önüne geçeceğini ben hiçbir şekilde düşünmüyorum. Sandıkta da cevap verebilecek bir halk olduğumuzu da düşünmüyorum maalesef.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ben şimdi yirmi yaşındayım. Benim yaklaşık elli altmış bin lira borcum var sağa sola. Örnek veriyorum. Bir iş yapmaya denedim. Olmadı. Çünkü ben öncelik görmedim ya da bu arkadaşım öncelik görmedi. O yüzden mesela gitti mesela Suriyeli insanlara gitti, öncelik tanıdı, ev yaptı, şey yaptı. Ondan sonra ne oldu? Bu sefer genç nüfus ülkesinden soğuyor, dininden soğuyor, ırkından soğuyor. Yani o yüzden böyle şeylerin hani bu yaşlı amcalar falan diyor işte ülkenin gençleri çok yoldan çıktı, carttı, curttu. Yani çıkmasın da ne yapsın yani? Senin gittiğin yol yol değil ki. Ki sen körsün, sadece sağa sola şey yapıyorsun. Bunu sallıyorsun yani. O yüzden yani ben artık bir şey diyemem. Çok konuşmak istemiyorum çünkü konuşsak biliyorsunuz yani sıkıntılar var. Yani bir kere basın özgürlüğü yok bu ülkede. Ben radyo televizyoncuyum. Yani bir kere ileride bir kanalda çalışacağım. Belki bu konuşmamdan dolayı bir yere giremeyebilirim yani. Belli mi olur yani? Her şey, her şey olabilir. O yüzden hakkımızda hayırlısı diyorum. Eğer bir şey olmazsa bu ülkeden gideceğim yani. Fırsatım var, kullanacağım, gideceğim.